Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videoda 3 Haziran tarihinde gerçekleşen önemli olayları keşfedeceğiz. Tarih boyunca unutulmaz anlara sahne olan bu tarih, çeşitli konuları içeriyor. Şimdi, beraber 3 Haziran tarihinde yaşanan bazı olayları inceleyelim. Ada Lovelace'in doğum günü. 3 Haziran, bilgisayar bilimlerindeki öncülerden olan Ada Lovelace'in doğum günüdür. 1815 yılında doğan Lovelace, matematiksel düşünceyi bilgisayar programlama alanına uygulayarak modern bilgisayar çağının temellerini atmıştır. İstanbul'un Fethi. 3 Haziran 1453'te Osmanlı İmparatorluğu'nun 2. Mehmed önderliğinde İstanbul'u fethettiği tarih olarak kaydedildi. Bu olay, tarihte büyük bir dönüm noktası olarak kabul edilir ve İstanbul'un Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti haline gelmesini sağlamıştır. İlk Dünya Çevre Günü. 3 Haziran 1972'de Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Çevre Günü olarak ilan edildi. Bugün, küresel çevre sorunlarına dikkat çekmek ve çevre koruması konusunda farkındalık oluşturmak amacıyla dünya genelinde çeşitli etkinliklerle kutlanır. Mavi Balina'nın keşfi. 3 Haziran 1883'te, ünlü İngiliz doğa bilimci William Scoresby Jr. tarafından mavi balinanın tanımlandığı tarih olarak kaydedildi. Mavi balina, dünyanın en büyük canlısıdır ve denizlerdeki ekosistemin önemli bir parçasıdır. Sonuç. İşte, 3 Haziran tarihinde gerçekleşen önemli olaylar hakkında kısa bir özet sunmuş olduk. Ada Lovelace'in doğum günü, İstanbul'un fethi, Dünya Çevre Günü'nün ilanı ve Mavi Balina'nın keşfi gibi olaylar, tarihin unutulmaz anları arasında yer alır. Bu olaylara göz atarak geçmişimizi daha iyi anlamak ve bu olaylardan dersler çıkarmak önemlidir. Umarım bu video ilginizi çekmiştir. Kanalıma abone olarak gelecek videolardan haberdar olabilir ve tarihi olaylar hakkında daha fazla içerik bulabilirsiniz. Keyifli seyirler.